Sözün kaldığı yer. Sözü buraya getirmek istiyorum. Yaşamanın çelişen ucuna söz otağ kursun. Döküldüğü yer sadece dilin ucuysa, başkaca mekan tutmadıysa söz kurusun. Taşmak gibi ayartıcı bir derdi olmasın. Kesilen bir şey gibi geldiği yeri, durduğu yeri, kime nasıl değecekse değdiği yeri ve dahi sarılacak sımsıcak bir yaraya koşar gibi. Sana sığınabilirdim, dünya bu denli koyu bir ırmağa doğru yürüyüp gitmeseydi. Onca sözden sonra benim de bir kalkan vari bir şemsiye, gölgesi yüzüme düşmüş saçak, kalmadı nedense maziyle vuruşacak ince dallı, rüzgarlı bir hayal bile bende. Kalmadı toprağıyla söküp aldığım kır çiçeklerinin odasında uyuduğum serin rayihası. Yaşamakla söz arasında bu ne kadar derin bir yermiş dediğimde bile kendime, aslında yalan mı, şaka mı ya da yırtılan kenarından göz ucuyla yokladığım dünya, yarım ve kötürüm silkinişleriyle kılcallarıma dayanmadan daha birazcık kadardı. Sözlerim nereye varır, nerede durur, nerede bir hüznü tahattur gibi kursağımda. Sıyrılan, çekilmeyen ama bir ıssızlığın ortasında söz büyüten avuntusuzluk aşkına, çürüklerinden bir türlü kurtulamamış gül kurusu bulutundan sessiz kumaş, örtün beni örtün dediğinde köşe bucak sinen kuşkunun soluyan kırpıntıları. Buradan sonrası adımlanamaz kadar soğuk ve tenha ve kuru ve yavaş. Dönseydim, kendi dilime tutunacak birkaç kelime derdine düşseydim, görünebilme umuduyla naralanan bir tümsek üstünde yeniden durabilseydim, bir acelecilik bırakır gibi toparlayan her adımda izlerim de silinseydi, anlaşılan sözün o serinletmeyen ardında durmadan takılıp düşmeseydim, belki anlatabilirdim.